Sevenlere, sevilenlere, bütün platoniklere, tek başına yatanlara, gel bize gidelim diyenlere, eksini unutamayanlara, Instoş'tan like atana, esmerlere, sarılara, bir de tavuk gibi yatanlara. Dur kız daha bitmedi. Üniversiteyi tutturanlara ya da seneye bırakanlara, işbaşı yapacak olanlara, çalışanlara, patronlara, tatile gidip göt büyütenlere, are you disco diyenlere, araya kaçan giyenlere, gizlice kaçak et kesenlere, yalnızlara, gamsızlara, yarası olup gocunanlara, arayanlara, soranlara, D M'den mesaj atanlara, loto tutsun diye bekleyenlere, götü büyüttük diye söylenenlere, zengin bir koca isteyenlere, Rolex'lere, Chanel'lere, Bodrumlara, Çeşmelere ya da kıçı açıkta kalan herkese benden tatlı rüyalar. Köpek gibi sevenlere, sevilenlere, bütün platoniklere, tek başına yatanlara, gel bize gidelim diyenlere, eksini unutamayanlara, Instoş'tan like atana, esmerlere, sarılara, bir de tavuk gibi yatanlara. Dur kız daha bitmedi. Üniversiteyi tutturanlara ya da seneye bırakanlara, işbaşı yapacak olanlara, çalışanlara, patronlara, tatile gidip göt büyütenlere, are you disco diyenlere, araya kaçan giyenlere, gizlice kaçak et kesenlere, yalnızlara, gamsızlara, yarası olup gocunanlara, arayanlara, soranlara, D M'den mesaj atanlara, loto tutsun diye bekleyenlere, götü büyüttük diye söylenenlere, zengin bir koca isteyenlere, Rolex'lere, Chanel'lere, Bodrumlara, Çeşmelere ya da kıçı açıkta kalan herkese benden tatlı rüyalar.